Kahvaltı şart mı?
Kahvaltı, yani bu eskiden hani kahvaltıyla başlayalım, kahvaltıyı mutlaka yapalım şart değil.
Evet.
Ee, ama herkese söyleyemem bunu. O kadar çok değişken bir durum ki. Ben eğer danışanlarımla başlayacaksak aralıklı oruç biliyorsunuz kahvaltıyı atlayıp öğlenle başlıyoruz normalde.
Evet.
Ee, soruyorum sabah aç mı kalkıyorsun, tok mu kalkıyorsun? Çünkü çoğu kişi ben çok aç kalkıyorum, kahvaltısız güne başlayamam diyor.
Evet.
Oturup bu kişiye ben hayır sen kahvaltıyı atlayacaksın dediğimde o kişi o açlıkla bunu yönetemediği zaman e, yeme algısı değişiyor ve aşırı yeme eğilimine gidebiliyor. O yüzden kahvaltı şart değil demiyorum. Kişiden kişiye değişir. Kimiler için şart, kimiler için değil.
Biraz aslında mizaçla da doğru orantılı ve dediğiniz gibi yaşam biçimiyle de doğru orantılı. Yani değil mi?
Alışkanlıkla da. Evet.
Ben de öyle gözümü açar açmaz kahvaltı edemem yani. İlla bir birkaç saat geçmesi lazım. Bir boş mideyle biraz dolaşmam lazım. Peki uyanır uyanmaz ilk midemize girmesi gereken şey gerçekten kahve mi?
Hayır. <chuckles> Aslında şöyle, ilk kalktığımız zaman bu, e, metabolizmamızı, sindirim sistemimizi aktifleştirmek için mutlaka bir bardak su içmemiz gerekiyor. Ama son dönemde sosyal medyada şu da, e, işte görüyorum.
Evet.
Sabah uyanır uyanmaz kahve içtiğinizde hormon dengenizi bozup işte özellikle kadınlara çok zararlı olduğunu söylüyor. Ama bununla ilgili hiçbir kanıtlanmış bilimsel araştırma yok. Yani ben suyumu içtikten sonra kahvemi içiyorsam, şekerli değil, sade bir kahve içiyorsam bu benim insülinimi de salgılatmıyor ve güne aslında kendimi motive eden bir şekilde başlıyorum.
Hmm. Evet.
Yani sağlıksız değil kahveyle başlamak ama ondan önce mutlaka su olması lazım.
Su.
Evet.
Önce boş mideye güzel bir su.
Evet.
Orada böyle limonlu su diyor musunuz? Hani bir grup çünkü limonlu su diyor.
Hı hı.
Bir grup sade su diyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben açıkçası şöyle, insülin direnci olanlarda, şeker problemi olanlarda, kan şekeri dengesi bozukluklarına sabah mutlaka tatlı elma sirkesi ekletiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar.
Hmm.
O kişinin gün içerisinde kan şekerini daha iyi regüle ediyor.
Hmm.
Yani biz ne kadar çok hani böyle kan şekerinde zikzak çizersek gün içerisinde yağ yakımımız olmuyor ve açlık krizlerine giriyoruz. Bu elma sirkesi de biraz onun önüne geçiyor. Sindirim problemi yaşayanlarda da limon sıktırıyorum.
Hmm.
Evet.
Aslında yine kişiye özel bir şeye dönüyor.
Aynen.
Peki enerjimiz düşük kalktık ve günü hani enerjik tamamlamak zorundayız.
Hı hı.
Burada nasıl bir başlangıç yapılmalı besinlerle?
Açıkçası şöyle, ben burada, e, genelde sabahları enerjisi düşük başlayan kişilerde antioksidan oranı yüksek bir smoothie mutlaka yaptırıyorum. Bu smoothie'nin içerisinde de yok yok oluyor. Ispanak var, elma var, zencefil var. Zencefil bu arada metabolizmayı hızlandırdığı için aynı zamanda enerji de veren bir, e, kök bitki.
Ee, içerisinde brokoli de oluyor. Fakat bunu tek başına vermiyorum. O kişi ödem problemi vesaire yaşamıyorsa mutlaka yanında kaliteli bir protein olması lazım. Yani ben koyu yeşil yapraklı sebzelerle başladığımda onun içerisindeki demir hücrelere oksijen taşınmasını da arttıracağı için içerisine bir de limon koyduğumda C vitaminiyle birlikte artmış oluyor ve ben o zaman güne daha enerjik başlıyorum. Çünkü benim demire ihtiyacım var enerjimin yerine gelmesi için. Ve de yanına iki tane haşlanmış yumurta eklediğimiz zaman e, çok güzel bir kahvaltı. Aslında güne enerjik başladığımız bir kahvaltı oluyor.
İçebiliyor musunuz siz o smoothie'leri? Ben hiç içemiyorum.
Ya şöyle, e, ben yani çok severek içmiyorum tabii ki.
Evet.
Çok mükemmel tatları yok ama onları zaten tadı, tadı için değil, tamamen faydası için bir dikişte bitir. Bir süre sonra damak da alışıyor o tada.
Ya benimkisi alışamadı bir türlü.
Evet. O zaman azar azar ekleyip başlayın.
Yok ya, ama ben böyle çok zorlamanın da iyi geldiğini düşünmüyorum. Yani ben mesela onun yerine gerçekten kütür kütür o ıspanağı yumurtayla yemeyi tercih ederim.
O da olur.
Anlatabiliyor muyum? Hani illa hepsini bir bardağa koymak yerine bu saydığınız listedekileri şimdi düşünüyorum.
Hı hı.
Hani taze zencefili e, böyle bir yarım nar suyu, bir de ben öyle sizi onu da bir sormak isterim. Diyelim portakal su işte var, nar var evde. Ben öyle üç portakal, bir nar, taze zencefil koyup böyle bardakla meyve suyu içmeye de biraz fikir olarak karşıyım.
Tabii.
Diyorum ki hani bir oturuşta üç tane portakalla bir tane narı bitiremeyeceğime göre niye bir bardakta hepsini bitiriyorum? O yüzden mesela işte iki tane portakalla bir tane narın suyu sıkıldıysa onu böyle üçümüz dördümüz evde içelim bitsin. Taze zencefil de katalım onun içine. Hep beraber içelim bitsin. Anca olurmuş gibi geliyor bana.
Doğrusu da o zaten ama bence onun meyvesini, yani suyunu sıkmaktansa posasıyla yemek de daha iyi.
Evet. Değil mi?
Çünkü biz şeyi de atlıyoruz. Meyvenin suyunda vitaminleri var, posasında antioksidanlar var.
Evet.
O antioksidanlara da bizim ihtiyacımız var. Vitamin, minerallerle birlikte o meyvenin içerisindeki antioksidanlar vücudumuzda hani kardeş gibi çalışıyor aslında.
Doğru.
O yüzden posasıyla içmek daha iyi.
Bence de.
O smoothie'lerde de bu arada eklediğimizde daha sebze ağırlıklı ekliyoruz. Ama mesela elma ya da başka bir meyve girecekse genelde yarım porsiyon veriyorum. Çünkü çok fazla, yani ben genelde yulaflı kahvaltılarla başlatmıyorum danışanlarımı. Çünkü bana gelen kişiler zaten iştah yönetimini zor yapan kişiler olduğu için protein kaynağıyla başlamak daha iyi.
Hı hı.
Meyve suyu da burada hiç önermediğim bir şey, yani taze bile olsa.
Bence de. Evet, ben de çok e, sevmiyorum e, açıkçası. Ama böyle çok bir pazar kahvaltısıdır bir şeydir. Onda da böyle küçük küçük bardaklar koyup tabakların yanına. Hani bayağı onlarla meyve suyu, onda içtin mi içtin, bir lokma bir şey, değişiklik oldu mu oldu şeklinde.
Evet. Evet, o keyif tabii.
Ee, biraz önce tabii değişik bir şey söylediniz aslında, gerçeğimiz o galiba. İştah yönetimiyle ilgili bir problemimiz var bence de genel olarak. Ben de hayat boyu hep kilo al, kilo ver, kilo al, kilo ver, hep o döngüde yaşamış biriyim. Ve şimdi kırk altı yaşında dönüp baktığımda e, duygu durumumun ne kadar iştah meselesini etkilediğini, iş yoğunluğumun ne kadar iştahımı etkilediğini. Şimdi mesela son iki aydır deli bir yoğunluk içindeyim ve yemek yemeyi unutuyorum, acıkmayı unutuyorum. Ve aç da kalmıyorum aslında. İşte bugün mesela sabah erken kalktım, sete gittim, setten N T V'ye geldim. Çekime girmeden aa acıktım dedim. Hemen bir sebze yemeği istedim arkadaşlarımdan, sağ olsunlar getirdiler. O sebze yemeğini yedim. Şimdi işte onun üzerinden beş saat geçecek, saat yedide ailecek sofraya oturacağız. Benim için gün kapandı iki öğünle. Mutsuz muyum? Hiç değilim. Halsizlik de yapmıyor bedenimde. Hani çalışmaya enerjim var. Ee, bu bana iyi geliyor ama bu benim iştahımı yönetiyorum anlamına gelmiyor aslında. Hayat iştahımı yönetiyor anlamına geliyor. Bir bireyin bunu yönetebiliyor olması nasıl mümkün?
Eee, yani şimdi siz koşturmadan, o stresten tabii ki aklınıza yemek gelmiyor.
Evet.
Çoğumuzun öyledir. Çok yoğun çalıştığında gelmiyor ama birçoğumuz için de öyle değil. Stres kiminin iştahını baskılarken o stresli yoğun çalışma hayatı kiminin iştahını arttırıyor.
Evet.
Yani ne olursa olsun her şekilde, eee, bir de doğru yemek, hani bu ana yemekleri yapamadığı için atıştırma halinde daha paketli gıdalara gidebiliyor.
Tabii.
Şimdi stres arttığında bizim vücudumuzda kortizol hormonu artıyor, yani stres hormonu. Ve bu da bizim açlık hormonlarımız, yani grelin, leptin, bunların bütün çalışma düzenini bozuyor. Kiminde işte o tokluk hormonunu arttırırken kiminde de açlık hormonunu arttırıyor.
Tabii.
Burada ben mutlaka triptofan içeren besinler öneriyorum. Triptofan içeren besin, aslında bu triptofan bir antioksidan, ay, e, amino asit pardon.
Ne demek o? Tamam.
Amino asit olduğunda bu serotonin salımını arttıran bir amino asit.
Çikolata mı yani? Bak hiç anlamadı. Çikolata mı?
Mesela çikolata, kakao olduğu için çikolatada kakao var. Kakao da triptofan içeriyor. İşte, e, kabak çekirdeği, muz, aynen, ya da bir öğlen salatanızda işte hindi, tavuk gibi beyaz etler tükettiğinizde, hani o triptofan içeren besinleri a-, aralıklı olarak verdiğimizde ya da tahin, susam gibi şeyler, bunlar, e, arttırıyor.
Hmm.
Bir de bu besinleri kombinlerseniz mesela iştah yönetimi için, bazılarının çünkü tatlı ihtiyacı çok oluyor mesela.
Ben tahin pekmez mesela yani kışın tamamen onunla yaşayabilirim. O kadar seviyorum.
Ama öyle, <laughs> öyle yapmıyoruz zaten.
Evet evet tabii ama mesela sabah kahvaltıda yani ediyorsam e, genelde on bir on iki gibi kahvaltı ediyorum.
Hı hı.
Ama o tahin pekmez olursa benim bütün direncim bambaşka oluyor.